Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
La composition pour l'A S Monaco. Le numéro un, Lucas Hradecky. Le numéro deux, Vanderson. Le numéro cinq, Thilo Kehrer. Le numéro trois, Eric Dier. Le numéro douze, Caio Henrique. Le numéro six, Denis Zakaria. Le numéro onze, Akliouche. Le numéro dix, Alexander Golovin. Le numéro dix-huit, Takumi Minamino. Et on termine avec le numéro neuf, Balogun. Merci, bon match à toutes et à tous.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi, maç başladı. Zakaria, Vanderson, Zakaria. Balogun. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Vanderson. Minamino. Zakaria. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şutunu çekebilir. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor. Gabriel Sara.
Maçın hemen başında gol sevinci yaşamak üzerelerdi. Ama kaleci buna izin vermedi.
İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Havadan çok iyi yeri gördü. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü çok erken geldi.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Sane nasıl bir orta açıyor öyle. Fakat pozisyonun devamında bana göre kalecinin hatası var. Yakın direğe doğru güzel bir vuruş gelmiş olabilir. Ama bu topa daha iyi reaksiyon gösterebilirdi.
Le but pour Galatasaray.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor.
Numéro zéro trois, Paris.
Zakaria. Eric Dier. Caio Henrique. Galatasaray topu kaptı. İsmail Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. Gabriel Sara. Leroy Sané. Gabriel Sara. Galatasaray topu kaptırıyor. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Minamino. Etkili bir pas olabilir. Topun önüne geçiyor.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti. Caio Henrique. Vanderson. Ve topu rakibe kaptırdılar.
À tous les spectateurs à qui on n'a pas donné de programme tout à l'heure avant de prendre place en tribune, des stadiers vont venir vous en distribuer dans quelques minutes.
Vanderson.
Merci.
Uğurcan Çakır. Abdülkerim Bardakçı. Vanderson. Zakaria. Vanderson. Zakaria. Barış Alper Yılmaz. Müdahalesi yerinde. Pogba. Golovin topla buluşuyor. Balogun. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve Sane topu aldı. Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Ve bu kafa vuruşunu müthiş kurtarıyor. Galatasaray farkı artırmak için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar. Ceza sahasına doğru kullandı. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve rakip araya girip topu kazandı. İsmail Jakobs. Gabriel Sara. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Galatasaray topu kaptırdı.
Topu resmen rakibe hediye etti.
Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Vanderson.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Ve bu topu geçirmiyor. Hakem oyunu durduruyor. Karar penaltı. Skoru iki sıfır yapmak için topa doğru ilerliyor. Kaleci bu topu çıkarttı. Ceza sahasına doğru. Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Torreira. Takım arkadaşlarından destek var. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Hala şutunu çekebilir. Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi bulamadı. Çok tehlikeli bir şut çekti. Gole çok yaklaştı. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Barış Alper Yılmaz ilk kırk beş dakikada verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine çekti ve iyi bir performans sergiledi.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Torreira, Leroy Sané, Roland Sallai, Leroy Sané, Davinson Sanchez, Leroy Sané ve topu rakibinden kapıyor.
Minamino. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Rakibin büyük fırsatına izin vermedi. Ve top dışarı çıktı. Monaco taç atışı kullanacak. Zakaria. Ve bu pas hedef. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Osimhen şutunu denedi. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Golovin. Pogba. Balogun. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor. Beraberlik şansı. Fakat kaleciye tak. Kaleciden sekiyor ve üst direğe çarpıyor. Leroy Sané. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Gabriel Sara. Ve kontratak fırsatı olabilir. Barış Alper Yılmaz. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti. Golovin. Zakaria. Vanderson. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ara pas denediler ama pozisyon offside.
Ufak bir anlaşmazlık oldu Özkan. Arkadaşı offside'dan çıkmak üzereydi.
Abdülkerim Bardakçı. İsmail Jakobs. Abdülkerim Bardakçı. Osimhen. Gabriel Sara. Torreira. Mario Lemina. Torreira. Torreira topu kaptırıyor.
Torreira. Roland Sallai. Roland Sallai. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Osimhen golü atacak mı? Kötü bir deneme oluyor. Sert ama son derece isabetsiz bir vuruş. Aklındaki vuruşu yapamadı. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi. Caio Henrique. Vanderson. Vanderson. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Mario Lemina. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Bu şut kalenin epey yanından dışarı gidiyor. Çok etkisiz bir vuruş. Vanderson. Minamino. Pogba. Minamino. Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Torreira. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Gabriel Sara topla birlikte rakip kaleci bu kurtarışta son dakikalarda farkın açılmasına engel oluyor.
Özkan, belki de kapatamayacakları bir fark olacaktı.
Le numéro quatre, changement par le numéro vingt-trois.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Topu ceza sahasına gönderiyor. Vanderson. Aradan güzel bir pas gönderiyor. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Mücadelenin son beş dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farklı önde. Caio Henrique. Caio Henrique. Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı.
Bu arada tribünler takımlarına hala inanıyor ve desteği sürdürüyor. Acaba oyuncular bu desteğin karşılığını verebilecek mi?
Şimdi bir orta fırsatı. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Harikulade bir kurtarış. Pogba. Eric Dier. Vanderson. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece serüvenlerine yenilgiyle başlıyorlar.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Barış Alper Yılmaz bu mücadelede gerçekten özverili bir oyun sergiledi ve takım arkadaşlarına da ilham verdi.
Bu maçta tam anlamıyla harika bir performans sergiledi. Pek çok pozisyon bulmasının yanı sıra bir gol atmayı da başardı. Takımının galibiyetinde önemli rol oynadı.